Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle ders kitabımız Dersimiz Atatürk metninin cevaplarını birlikte yapacağız. Hazırlık sorularımızla başlayalım. Birinci sorumuz, size göre Atatürk'ü diğer liderlerden ayıran özellikler nelerdir diye soruyor. Buraya yazmaya çalıştım. Atatürk ileri görüşlü, vatansever ve kitleleri kontrol edebilen. Bakın en önemlisi de bu. Çağdaş ve çağ atlatan. İkinci önemli kısım da burası. Yani sıradan bir lider değil, kararlı bir liderdir. 2. Atatürk'ün iyi bir lider olmasına kimlerin etkisi olmuş olabilir? Bakın bu tahmin edilebilecek, akla ilk gelebilecek kişiler kimlerdir? Öğretmenleri onu çok iyi yetiştirmiş olabilir ve ailesi ne yapabilir? Etkili olmuş olabilir. Buraya sizler devamında hakikaten bir şeyler yazmak isterseniz askeriyedeki komutanları onu askeri bir deha olarak yetiştirmiş diyerekten, çünkü askeri planda çok ön plana çıkmıştır değil mi? Kazandığı savaşlar, yönettiği komutanlıklarında bunları ekleyebilirsiniz. Şimdi metnimizi okuyun diye söylüyor. Atatürk'ün başımızdan ayrılışından bu yana 4 kuşak geçmiş. Dünya başka bir dünya olmuş, iklim bile değişiyor. Ama biz Atatürk'ü hala büyük bir saygı, sevgi, minnet ve özlemle anıyoruz. Niye eskimiyor? Niye bu kadar canlı? Neden minnetimiz azalmıyor, daha da artıyor? Çok kısaca anlatmaya çalışayım. Tarih, savaşlarda düşmana galip gelen büyük komutanlarla dolu. Tarihte milletlerini daha ileriye götürmek için çalışan birçok önemli önder var. Ama hiçbiri Atatürk gibi anılmıyor, özlenmiyor. Tarih sayfalarında uyuyorlar. Çünkü aralarında Atatürk gibi hem vatanını düşmanlardan temizleyip yeni bir devlet kuran hem de milletini sömürüden uygarlığa kavuşturan biri yok. Savaşların çok büyük çoğunluğu eşit kuvvetler arasında geçmiştir. Oysa milli mücadele başladığı zaman Türk ordusu dağıtılmış, silahları toplanmış, başkenti işgal edilmişti. Ulaştırma ve haberleşme sistemlerine el konulmuştu. Kritik yerler 3 galip ülkenin askerlerince işgal edilmişti. Galipler İzmir ve çevresiyle Doğu Trakya'yı Yunanlara veriyorlar. Yunan ordusu İzmir'e çıkıyor. Doğu Anadolu'nun bir bölümünü Ermenilere vaat etmişler. Ermeniler Kars sınırında Erzurum'a girmek için bekliyor. Fransa Çukurova'yı işgale başlamış. Kuzeydoğu'da Rumlar Pontus devletini kurmak için silaha sarılmış durumda. Bu koşullarda silahlanıp savaşmak, galip gelmek, gerçekleşmesi mümkün olmayan bir hayal sayılıyor. Atatürk bu hayali gerçekleştiren örneği olmayan insandır. Atatürk bu yoksul, geri toplumu çağa açan, Türkiye'yi kalkındıran insandır. Bu konuda da örneği yok.
Bu nedenle bazı yabancılar Atatürk saygımızı ve vefamızı anlamıyorlar, kavrayamıyorlar. Çünkü tarihlerinde böyle biri yok. Birliğimizi, dirliğimizi, geleceğimizi korumak için büyük küçük, kadın erkek herkese gerçek Atatürk'ü anlatmalıyız. Okulda, ailede, iş yerinde, basında, televizyonlarda, radyolarda, yurt dışında, her yerde, herkese. Evet, Turgut Özakman'ın güzel bir yazısı sevgili öğrencilerim. Evet, okumanızı aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz diye söylüyor. Metni akıcı bir şekilde okuduk mu? Evet, okuduk. Metni dudaklarımı oynatmadan sadece gözlerimle takip ederek okudum mu? Evet, ben okurken sizler de yapmış olmalısınız. Okumamda noktalama işaretlerine dikkat ettim mi? Evet, ederek okumaya çalıştım. Kelimeleri doğru telaffuz ettim. Evet. Türün özelliklerine uygun okuma yaptım. Evet. Bilgilendirici bir metin. Okumanın sonunda metnin konusunu ve ana fikrini belirledim. Şimdi belirledim, yazacağız. Birlikte göreceğiz. Hayır olan kısım varsa düzeltip tekrar okuyun diyecek. Biz hepsini güzelce yaptık. Evet, aşağıda bir oyun verilmiş. Bunu öğretmeninizle birlikte sınıfta canlandırırsınız zaten. Metnin konusuna gelince, metnin konusu Atatürk'ün liderliği değil mi? Veya bakın buraya şunu da yazabilirsiniz. Atatürk sevgisi diye sevgili öğrencilerim ne yapabilirsiniz? Bunu da ekleyebilirsiniz. Bu da metnin konusu olarak geçebilir. Metnin ana fikri Atatürk'ün değerinin bilinmesi gerektiği. Bize bunu anlatıyor. Bakın anlatıyor, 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 anlatıyor. Atatürk'ün değerinin bilinmesi için radyolarda, televizyonlarda nefesimizin yettiği her yerde anlatmalıyız diye söylerken bize ne mesajı veriyor? Atatürk'ün değerini bilin mesajı veriyor. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi metni özetleyin diye söylemiş buraya. Sizler için özetledim. Size yazıyorum bakın. Atatürk'ün ölümünün üzerinden onlarca sene geçmesine rağmen arkasından gelen her kuşak Atatürk'e sahip çıkmış ve anmıştır. Yurt dışındaki insanlar Atatürk'e yıllar sonra olan ilgiyi anlamamaktadırlar. Yazar bu ilginin gerekçelerini uzun uzun anlatıyor. Diğer liderler gibi denk, eşit güçler savaşı değil, yok olma noktasındaki askerlerimizle kazanılan savaşların Atatürk'ün eseri olduğunu anlatıyor. Ayrıca çağ atlatacak medeniyet ve çağdaşlık açısından ülkesini çok ileriye taşımıştır. Bu noktalardan Atatürk diğer dünya liderleriyle kıyaslanamayacak seviyede onlardan üstün özelliklere sahiptir. Devamına da bakın yer daraldı, yazamadım. Sizler işte Atatürk'ün bu üstün özelliklerini ileriki nesillere anlatmalıyız diye ekleyebilirsiniz. Şimdi Atatürk metniyle ilgili dersimiz Atatürk'le ilgili sorularımız var. Atatürk'ün aramızdan ayrılışından bu yana dünyada ne gibi değişiklikler olmuş? Metinde ne yazıyor? Atatürk'ün başımızdan ayrılışından bu yana 4 kuşak geçmiş. Dünya başka bir dünya olmuş, iklim bile değişmiş diye yazıyoruz. Milli mücadele başladığında Türk ordusu ne durumdaydı? Yine bunu bakın metne göre yazıyorum. Milli mücadele başladığı zaman Türk ordusu dağıtılmış, silahları toplanmış, başkenti işgal edilmişti. Ulaştırma ve haberleşme sistemlerine el konulmuştu. Evet, Atatürk'e olan saygı ve vefamızın bazı yabancılar tarafından anlaşılmamasının nedenleri nedir? Sıradan liderlere sahip oldukları için, Atatürk gibi tarihlerinde ileri düzeyde liderleri olmadıkları için anlayamamaktadırlar diye yazarsınız.
Şimdi 3 nokta ile ilgili bilgilendirmeler var ve örnek cümleler bizden istiyor. Anlatım olarak tamamlanmamış cümleler. Zaten bakın 3 nokta çoğu zaman zaten bununla alakalıdır. Tamamlanmamış. Güzel bir sabaha başlarken bakın tamamlanmamış cümle bir şeyler anlatacak. 3 nokta koyarsın. Bu çok fazla kullanılan yöntemdir. 2. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine kullanılır. Metinde de sevgili öğrencilerim gördüğünüz 3 noktaları Turgut Özakman'ın kitabından alıntılar yapmış ama çok uzun olduğu için kocaman kitaptan cümlenin başında da 3 nokta var, sonunda da 3 nokta var. Lazım olan kısımlarını, etkili noktalarını özet olarak almış. Mesela ah hele kırmızı feraceler, bakın bir metinde ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Alıntı var. Önünde arkasında hikayenin devamı var. Mesela bu kısmı alıyorum, koyuyorum. Ne oluyor sevgili öğrencilerim? Bu bir kitaptan, bu da aynı şekilde bir alıntıdır. 3. Buraya bakın metindeki 3 nokta örneklerini getirip yazabilirsiniz. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümünün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını gösteren ve ifadeye güç katmak için. Sana yazıklar olsun. Bitti artık her şey. Bakın ne oluyor? Burada kuvvetli bir tartışma veyahut da bir sistem var. Devamını ona bırakmak için. Ünlem ve seslenmelerde anlatım pekiştireştirmek için. Evet, Samet, bakın sesleniyorsunuz. Kuvvetlendirmek için neredesin diye arkasından sormuş. 3 noktanın kullanım alanlarına örnekler vermiş oldum. ata.msb.gov.tr sitesi Gov uzantılı. Ne sevgili öğrencilerim? Bunlar resmi uzantılar değil mi? Gov olanlar. Uzantılı resmi bir sitedir. Bu siteyi inceleyiniz. Lütfen bu siteye girip inceleyiniz. İçerideki Atatürk'le ilgili bilgiler ve bağlantılar var. Buraları okuyun. Yeterli mi diye bize soru sormuş. Sonraki ders hazırlık aşaması için araştırma yapınız diyor. Atatürk'le ilgili bakın bilgiler var orada. Yeterince bilgi içeriyor mu? Siz olsanız neler eklerdiniz diyor. Bakın bilgiler Atatürk'le ilgili geniş güzel bilgiler var. Yani sitede yeterli. Yani bir sitede yapılabilecek roman yani sayfalarca olması tabii ki zor. Ben olsaydım ne yapabilirdim mesela? Atatürk'ün fedakarlıklarıyla ilgili daha fazla hikaye paylaşırdım. Çünkü insanlar hakikaten hikayelerden etkileniyorlar. Ön plana çıkaracak özellikle savaşın zor yıllarında yaşanan hikayelere ne olurdu? Menkıbe menkıbe daha fazla alt alta alt alta tıklayıp oku tıklayıp oku şeklinde onlarca belki yüzlerce hikaye paylaşırdım. Evet, sonraki derse hazırlık ölçütlerimiz var. Bitirdikleriniz neler diyor. Yazıya başlamadan önce yazacaklarımı zihnimde tasarladım. Giriş gelişme kısmını zaten yapıyoruz. Başlık zaten vazgeçilmezimiz. Anlatımımızı güçlendirmek için uygun örnekler ve Atatürk sözleri tabii ki. Yazımı bitirdikten sonra gözden geçirdim. Yazım ve noktalamaya dikkat ettim. Yazımı arkadaşlarımla paylaştım diye söylemiş. Zaten bunları ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Evet, evet sayım. Bunların tamamı evet sevgili öğrencilerim. Buraya tamamı sayarsınız. Veyahut da sayı olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yazar. Buraya 0 yazarsınız. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Sonraki derse Hazırlık için. Milli Mücadele dönemi kahramanlıklarından birini zaten bir sonraki metinde gelecek. Bir kişi belirleyip sizler okursanız sevgili öğrencilerim sevinirim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Lütfen takip etmeyi unutmayın. İstediğiniz sayfalar varsa öğretmenim şu ders, şu sayfayı yapın derseniz sizler için hazırlarım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.